Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi bir yılında S R C belgesi fiyatları ne kadar, buna bakacağız arkadaşlar. Videoda aldığımız fiyatlar arkadaşlar harç ücretleri dışındaki fiyatlar. Yani harç ücretlerini katmadık. Sadece ders başına ücretler ne kadardır bunları kattık arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar S R C bir belgesi almak isteyen bir sürücü kırk saat eğitim görmesi lazım. Bu eğitimin de ders saat ücreti yirmi sekiz T L'dir. Toplam ücret ise bin yüz yirmi liraya tekabül etmektedir arkadaşlar. S R C iki belgesi almak isteyen bir sürücü ise otuz altı saat ders görmesi lazım arkadaşlar. Bu belgenin ders saat ücreti de yirmi sekiz T L'dir. Toplam ücreti ise bin sekiz T L'dir arkadaşlar. S R C üç almak isteyen bir kişi ise kırk bir saat ders görmesi lazım arkadaşlar. Bu dersin de saat ücreti yirmi sekiz T L'dir. Toplam ücreti bin yüz kırk sekiz T L'ye tekabül etmektedir. S R C dört belgesi. Arkadaşlar bu belgeyi almak isteyen bir kişi ise otuz altı saat ders görmesi lazım. Bu belgenin ücreti de S R C ikide olduğu gibi bin sekiz T L'dir arkadaşlar toplamda. S R C beş belgesi. Arkadaşlar S R C beş belgesi almak isteyen bir sürücü on dokuz artı on üç saat ders görmesi lazım. Toplam ücret de yedi yüz elli T L'ye gelmektedir. Arkadaşlar videoda aldığımız fiyatlar iki bin yirmi bir yılı güncel fiyatlardır. Dediğim gibi bu fiyatlara harç ücretini katmadım. Sadece ders fiyatlarını ele aldık. Buna benzer videolar da yine videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.